Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Brawl Stars'da oyun oynuyoruz.
Şimdi arkadaş
Arkadaşlar bana deve efsane çıktı. İçinden de bu çıktı.
hay hay destaneli desen
Anlamadım.
Bu arada ben ayı kostümü.
çıkardı. Destaneli çıktı. Arkadaşlar bu arada yeni grup kurdum. İsteyenler gelebilir. Hacker yazıyor arkadaşlar. İsteyenler gelebilir. Gitmemen gerekiyor. İkra ne saçma. Asya, bu arkadaşlar Nito olan Asya, Penny olan İkra, ben de Bul.
Gerçekten şimdi gitmemen gerekiyor.
İkra ile bugün biz Destans'tan Bul çıkarttık. Ben de Bul'u deneyeceğim şimdi.
Arkadaşlar ben Hüma'nın grubuna gidemiyorum.
Çünkü
Çünkü 21 tane kupam var daha.
daha yeni kumbara kazalım.
Daha bir saat bile olmadı ben çünkü yükleyeli.
İkra'nın 400 kupaya bayağı var ya. Senin daha 0 kupan var.
Senin sıfır kupan var. Ben var.
Karakter kupası o.
Ha, benim de.
Arkadaşlar size gülümseme yaptım.
İkramın 74.
Size bakın gülümseme yaptım.
Hadi bakalım. Hadi gidelim mi?
Gülüyorum size.
Ben hazırlanma.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Hazır. Hadi İkra hazır de. Arkadaşlar ben geçen de Destans'tan arkadaşlar oyuncu simgesi çıkardım ve simgeye bayıldım.
Ama ben topta tutmam he.
Kalede kim o?
Söyleyeyim ben kaleci olayım.
Kalede İkra olsun.
İkra sen kalede ol. Ben hep gol yiyorum.
Evet sen kalede ol İkra.
Ben en çok şey yap.
Bol çok iyi oldu.
Bir şey değil mi? Herkes ilk niye benim üstüme geldi?
İkra sen niye oradasın? Kaleye geçsene. İkra gol atacak.
İkra evet.
İkra gol attı. Biz kazandık bu tur. Hadi bakalım diğer tur kim kazanacak?
Hadi lan. Hadi. Hadi. Hadi lütfen öl. Arkadaşlar öldü.
Kaleye, herkes kaleye, herkes kaleye. Herkes kaleye.
Kaledeyim şu an.
Kale, kalede. İkiniz de kalede durun. İkiniz de kalede durun. Gol atacaklar. Asya, Asya bizim tarafa getirme onları. Hayır, benim almam lazım.
Bulandı abla, bulansın.
Ben aldım zaten. Ems, Ems bırak. Ems, İkra, İkra. Topu uzaklaş. Asya oradan uzaklaştır topu. Asya kaleden uzaklaştır. Başka bir yere at, at topu.
Tamam. Arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Gol attılar.
İkimiz de biriz.
Evet 1-1.
İnşallah biz kazanırız.
İnşallah.
İkra oraya kaleye git. Ben yapamıyorum.
İkra kaleye gerçekten.
Gerçekten kaleye git yani.
Ben top aldım, top aldım, top aldım.
Ama topu
Ben şöyle şey bırakıyorum kaleme. Bu kalsın.
Top nerede? Topu kaçırmışım orada bile.
Hüma top benim yakınımda.
Senin yakında. Alma!
Almayacağım.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Arkadaşlar ben güç alıyorum.
Bak bir tane kırılmaz.
Emzona topu yapıştır.
Bana bombalama geldi.
Attım! Attım, gol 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 gol.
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 Biz kazandık.
Evet arkadaşlar ben
İkra yıldız oyuncu.
Oh, bang bang oh.
olamıyorum ya.
Ba ba oh. Huni huni ay. Huni huni ay.
Ay ben giremedim.
Hutta hutta anlamak. Ay. Huni huni hutta hutta.
Ne?
Hadi gidelim.
Öyle mi? Bak.
Ay sırtım kaşındı.
<laughs> Ben Bull'la kalayım çünkü Bull'la güzel oynanıyormuş arkadaşlar.
Bu arada ben ayıyı çıkartabiliyor muyum?
Evet. Ama birazcık insan öldürmen lazım.
Nereden? Demin ayı çıktı.
Sen ayı çıkardın mı? Ayı gördün mü? Bu diğer tur ayı gördün mü?
Bundan önceki tur gördüm.
He, o başka birinin ayısı. Sen değil anne. Artık hazır dersen. İkra hadi.
Arkadaşlar. Aa, hadi ya, 2 saat yüklenecek.
Normalde kankamla çekecektim ama kankam oyunda değilmiş. O yüzden kuzenimle çekiyorum. Yani Asya. Geçen videolarda belki görmüşsünüzdür ya da görmemişsinizdir. Yani eski kanalımda olabilir.
Evet yani.
Eski kanalım.
Eski kanalımda varım PKK.
Evet. Şu an ulaşamıyorsunuz ama izleyenler aranızda belki vardır.
Oynamıştık.
Arkadaşlar ben kaleye gidiyorum.
Çimene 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 acil çimene.
Siz kalede durun. İkra.
Ben güç alacağım burada.
Şimdi İkra sen orada dur. Asya sen benim yanıma gel.
Gol atacaklar.
İkra.
At! Asya! Asya.
Ben mi attım golü?
Hayır, hiç kimse atmadı. Biz kaybettik. Kendi kalene topu götürme. Diğer kaleye götür.
Güç aldım.
Ben İkra sen şeyde dur.
Sen kalede dur İkra, tamam mı? Asya şu an kalede. Allah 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 Allah. Hepiniz sizin yüzünden bu arada.
Göz salladım bu arada. Göz.
Yazık.
Tövbe tövbe.
Çıksana Asya.
Arkadaşlar bundan sonra belki beni bir daha göremeyebilirsiniz.
Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Grubumun adı Hacker arkadaşlar. Arayabilirsiniz. Şu an yeni kurdum. Hiç sıkıntı yok. Grup başkanı var benim. Arkadaşlar kupaya hiç gerek yok. Sıfır kupa içindekiler de girebiliyor arkadaşlar. Çünkü üye birazcık ihtiyacı var.
Ben niye giremiyorum?
Ay sen şey şimdi kulübü açmamışsın, kulüp.
Hadi gidelim.
Bunu açman lazım senin.
Açayım mı?
Açılmıyor sende.
Neden?
Çünkü sen 400 kupa alamadın daha. Sana göre uygun değil.
Bak.
Dur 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 dur. Nerelere gittim burada Asya Asya. Dur gel dur.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı oynamayı seviyorum ama
Eskiden çok seviyordu ama birazcık kişi.
arkadaşlar eskiden
El Primo açtın. El Primo. Bu çok.
demin de açmadım mı ben onu?
Hayır.
Bu mu çıktı?
Hayır, daha gelmedi.
Gelecek değil mi?
Evet gelecek. En karakterini kullanmak istiyorum. Bu güzel vuruyor istiyorsan.
Tamam.
Tamam. Sen şöyle karakterin erkek olmasına falan bakma, tamam mı? Sen karakterin güçlülüğüne bak.
Timmy. Timmy.
Ben bak.
Timmy.
Ne?
Timmy.
Timi ne kız? Bak ben de erkek bayağı erkeğe benzer karakter kullanmışım ben. Kullanıyorum ama güçlü olduğu için kullanıyorum.
Arkadaşlar Hüma'nın karakterleri çok güzel.
Lina'da da bu var arkadaşlar.
Ya 11, 12 karakterim var.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu paylaşmayı, yok ya da like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Yoksa çok ayıp edersiniz. Değil mi Hüma?
Evet çok ayıp edersin.
Çok bayağı bir ayıp edersiniz.
Evet. Asya çimenin içinde duruyor. Asya kendini öldür. Kendi karakterinin aynısını öldür hadi.
Tamam.
Üstte kırmızı böyle kırmızı şey olanlar şey onları öldürebilirsin ama mavi olanları öldürme. Kurnaza bak, kurnaza, Nita kurnazına.
Bak ben bir tanesini öldürüyorum şu an.
Hep ölüyorum ben. Bu karakter çok güçlü ha.
Aa, kaleye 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 kaleye.
Allah belanızı vermesin.
Bu arada ben uzaktaydım ha. Kaleden uzaktaydım. Ayı çıkarttı.
Başka birisi çıkarttı bunu.
Bir daha ben bu karakteri kullanıyorum.
Ya abi topa girmeyelim.
Ay yıldız oyuncu benim. Ha ama kaybettik. Kim yenildik? Diğer
Abi ya.
Ya niye onlar kazanıyordu biz kazanıyoruz? Ha, topa girmeyelim.
topa başka bir de sadece hesaplaşmaya girebiliyor. Sen bunların hiçbirine giremiyorsun Asya. Bu ne? Özel etkinlik ne oldu?
Arkadaşlar bu arada
Sen bunların hiçbirine giremiyorsun Asya. Sadece buna ve buna girebiliyorsun.
12.
Buna ve buna başka hiçbir şey giremiyorsun.
Malum arkadaşlar bu arada ben güzel oynardım.
Evet eskiden çok gidiyor. Yani Asya
2 4 5 bir dakika.
kaç aydır sen oynamıyorsun ya da yılda. İkra! Neden bizi oyuna soktun?
Birimiz girince diğeri de mi giriyor?
Hayır, hepimiz girmemiz lazım. Hadi bakalım. Biz ya karşı takım yani.
Allah lütfen gelelim.
Ben de keşke Jax olsa.
<laughs> O nasıl bir atış benim? La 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 la.
Yumruk atıyoruz. Aa, kale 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 kale. Kale kale kale.
Kaleye ben öldüm.
Ben
Allah senin belanı. Ben de şey var, şey var. Öldür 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 öldür.
topu alıyorum.
Öldürdüm mü ben bir tanesini?
Bilmiyorum. Evet öldürmüşsün bir kişi. Ben de gol atacağım. Oha bu ne? Gol atacağım da herkes orada.
Ben öldürdüm.
Gol attım.
Hepsini ben öldürdüm. Bunu öldürdü şey. Aşırı güç geldi bana.
Gol at. Vur vur. Ben alayım.
Vurayım mı?
Dur ben alayım Asya, bırak. At. At. At golü at. At. Karşı takıma atsana.
Nasıl atılıyor?
Gol attım.
İki oldu.
Arkadaşlar gol attı.
Yıldız oyuncusun. Yıldız oyuncusun.
Yıldız oyuncu nasıl?
Yıldız oyuncu en iyi oynayan demek. Bak. Sensin. En iyi oynayan sen misin?
Ben bu oyunu beğendim. Kazanınca beğeniliyor.
Ben hiç öyle değilim bu arada. Hiç ben aç gözlülük yapmam var. Sen şu an aç gözlülük yaptın, haberin var mı?
Ben mi?
Evet.
Yok. Deminden beri kendi yapıyor arkadaşlar.
Ne? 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 Gerçekten canım yanlış anladım. Ne? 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 Canım ben de yanlış anladım.
<laughs> Kafanı böyle yapacağım.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Bendeki var bile yok. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Arkadaşlar çok...
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Bir tane.
Elizler gelmeyecek galiba.
Gelmeyecek zaten.
Arkadaşlar saçma sapan bir şey söylüyor.
Evet benim böyle şey.
Ay İkra gir artık.
Gerçekten İkra. Bir saattir ağaç gibi dikilmişsin böyle bakıyor salak salak.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten Hüma'yı görebilirseniz var ya, o kadar gülersiniz ki. Bu arada yıldız oyuncu olduğuma göre golü atabilirim.
Gerçekten. Ona göre öyle yıldız oyuncu olmak.
Atıyor, atıyor, atıyor.
Adu, adu, adu.
Ay.
Oldu.
Atu.
Top orada, orada. Sakın.
Herkes kale, herkes kale, herkes kale.
Sakın.
İkra.
Senin ben de Allah.
Anneni bacını.
Anladım <laughs> başına.
Bizim kaleye atıyorlar.
Arkadaşlar bu turda bitireceğiz çünkü şarjım bitecek. Bitecek, bu turda bitiriyoruz arkadaşlar bu arada.
Evet. Arkadaşlar lütfen.
Çünkü şarjım başı arkadaşlar.
Ben sapık gibi duruyorum.
Arkadaşlar bok gibi.
Allah belanızı vermesin.
Allah belanızı vermesin. Allah
Allah
Bul geldi bul.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun sonuna gelmiş olabilir miyiz? Şu tur bitsin öyle bitirelim.
Olamayız.
Ay yemin ederim.
Olamayız, asla olamayız. Bu sonu verilmez.
Gol atsınlar bir şey olmasa da. At gol. Bitsin maça, bitti maç. Güzel.
2000 gol atma. Ay 200 gol attı diyor. Ay bir daha var. Ay bir daha. Ay ben oynuyorum sandım.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş Buruk'tayız.
Buna geldiğimiz sonunda.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.